İşte besleme yaparken bir anne geldi. Yeni doğum yapmış sanırım. Şimdi onun yavrularını bulmaya çalışacağız. Ey Allah'ım yarabbim ya. İnşallah buluruz. Hemen buraya mama döktük. Çocuğu ana yoldan uzaklaştırmak zorundayız. Çünkü yiyecek bulmak için ana yola çıktığında yavruları var. Başına ne gelir bilinmez. Önce bir karnını doyursun. Ondan sonra takip edeceğiz. İnşallah bizi yavrularına götürecek. Hadi ye bakalım. Afiyet olsun. Annenin yavrularını bulduk. Bir aylık kadarlar çok şükür. Toparlanıyorlar. 5 oldular. Bir tane daha var yine uzakta. Herhalde 6-7 tane varlar. Şimdi buraya bir yere mama yedekleyeceğiz. Şurada kapalı bir alan var. Onun içerisine. Önce karınlarını doyurmasını bekliyoruz. Hemen konserve de açacağız. Anneye de bol bol mama yedekleyeceğiz. Şimdi içeriye kuru bölgeye aldık. Dışarısı çünkü çok soğuk. Buraya sığınsınlar. Buraya mamalarını verdik. Üzerlerine de bol bol konserve döktük. Karınlarını doyuruyorlar garipler. Aferin size. Artık yeni bebişlerimiz oldu. Onlar da bakmaya devam edeceğiz. Afiyet olsun. Şimdi 6. yavruyu da buldum. Şimdi onu da getirdim. Ona da konserve açacağız şimdi. Kardeşlerle birlikte o da yesin. Yine annenin de mamasını yedekliyoruz. Çok şükür burası kuru, rahat. Burada yaşatmaya devam edeceğiz. Aferin size, aferin. Şimdi ilaveleri tekrar yapıyoruz. İyice doysunlar. Yeni getirdiğim yavru da karnını güzelce doyursun. Annelerle birlikte burada huzur içinde yaşarlar inşallah. Hadi afiyet olsun yaramazlar. Bu ormanın içerisinde çalılık, dikenlik. Annenin sesini duyduk. Bir de ince bir yavru sesi. Zorla araya araya buldum. Burada bir tane yavru var. İşte burada anne yaşatmaya çalışıyor. Anneyi ilk defa görüyorum. Bizim beslediğimiz çocuklardan değil. O yüzden çok ürkek. Şimdi yavruyu elleyemeyeceğim. Anneye buraya mama yedekleyeceğim. Bir dahaki geldiğimizde anneye alıştırıp yavruyla birlikte bir yuvaya almaya çalışacağız. Şimdilik yapabileceğimiz bu kadar. Hadi Allah'a emanet ol bebişim.
Bakın anne de bu. Çok ürkek. Aramızda yaklaşık 50 metreden fazla mesafe var. Uzaklaşıyorum. Çünkü biraz daha korkarsa yavruyu da terk edip kaçabilir. Şimdi yavrusunun yanına gidiyor. Oraya mama da yedekledik. Mama yönünden sorun yok. Bir dahaki gelişimizde kendimizi alıştırmaya çalışacağız. İnşallah başarırız. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bir kısmı burada. İkiye bölmek zorundayız. Çünkü çok kalabalıklar. Bir kısmı da diğer bölgedeler. Onların da mamalarını veriyor Turhan abi. Şimdi ben burada bekliyorum. O orada. İşte bu şekilde mücadeleye devam ediyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Diğer yavrularımızın hepsinin karnını doyurduk. Şimdi bu ufaklık sonradan geldi. Ona da konservesini açtık. Anne ile birlikte mamasını yiyor. Buradakiler de karnı doyan suyunu da içti. Sen orada ne yapıyorsun gölgede? <laughs> Güneşleniyor mu? Aferin bebişime. Bir kısmı da yine anneye mama yedekledik. Onları yeme derdinde. İşte suları burada. Ali Karadağ, Hacı Demir, Kemal Öztürk, Mesut Gözübenli, Hamit Demir, Dilek Bölükbaş, Adnan Yamaner, Ali Kurt, Muammer Jandar, Ahmet Çağrı Arıkan ve Necla Kaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Ne kadar az et olursa o kadar da iyi. Şimdi bizim mesela buraya vuracağız.
Biz hangi bölge besleyeceğiz şimdi?
Şimdi siz nehir boyuna gidiyorsunuz orada çünkü yeni yavrular bulup yuvaya yerleştirmiştik. Biz de Soner'le beraber otağlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Çünkü hala atılmalar var. Bir sürü cam buluyoruz. Yarın da tekrar onları kurtarmaya gideceğiz. Bulduğum anneler var. Onlara yuva götürmemiz lazım. O yüzden bir an önce bunların tamamlanması gerekiyor. İşte ısı yalıtımlarını yapıyoruz. Zaten birkaç gün içerisinde de bunların sıfırdan nasıl yapıldığını yayınlayacağız. Başka çaremiz yoksa biliyor, tüm cümle alem biliyor. İki kişiyiz. Ben sabah okuldan çıktım, işte eve geldim. Ya bunu bırakacağım, doğan yavruları ölüme terk edeceğiz. Oraya gitmezsek orası kalıyor. Hangi bir yere yetişeceğiz? İşte teşekkürler, sen bugün bize yardımcı oluyorsun. İşte Turan abiyle siz oraları hallederseniz biz de yarına bunları yetiştirelim.
Rica ederim. Tamamdır. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkürler, sizlere de kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Bunları az önce geçerken gördük. Bir anda gözümüze çarptılar. Büyük köpekleri görünce bu çalıların altına saklandılar. Turan abiyle buradan çıkarmaya çalışıyoruz.
Gel bak.
Anneleri yok, yeni gelmişler buraya. Buradan bir şekilde çıkarıp onları götürmemiz lazım. Lakin ürktükleri için sürekli çalıların altına giriyorlar. Ulaşmamız biraz zor oluyor.
Gel.
Bunu da aldık.
Gel. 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 Gel.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel.
Abi daha.
Bu hamile değil mi? Hamile olarak atılmış. Bu şekilde gelmişler. Tarlanın kenarına bırakıp gitmişler. Toplu bir şekilde. Hepsi çok aç. Kaç saattir aç kim bilir.
Koş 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 koş. Gel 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 gel.